Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Ahmet Emir. Az önce mikrofon kapalıydı o yüzden. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. <clears throat> Arkadaşlar bu arada bu benim bu CD 3. kez açtım. O yüzden şurada enkaz olduğunu biliyorum falan filan. Sonra şuralara doğru. Şimdi ben bunu saklamayı bilirdim. Ama yani kurgu olsun istemedim. Hatta şurada bir tane Ocean Monument var ama Ocean Monument'a şu an gitmeyeceğim. Yep. Bilgisayarımdaki ilk videom. Bu yaklaşık bir 10 dakikalık bir oyun olacak çünkü şu an pek de zamanım yok. <laughs> 10 dakikalık bir video yeter. Aa, tamamdır. 11 tanesini aldım. Niye aldım? Şimdi enkaza gideceğim. Aa bakın Ocean Monument da şurada. Yep. Ama merak etmeyin. Yani bir gardiyan falan saldırmamıştı geçenkinde. Yine saldırmaz. Buraya benim 3. girişimin sebebi ilkinde kayıt açmayı unutmuşum. İkincisinde mikrofon kapalı kalmış. Aa bu da üçüncüsü zaten. Aa, ama bekle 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 bekle. Yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkmam lazım. Aa. Nefes nefes nefes. Şurada tane jungle var. Jungle da vardı aynen. Up. Ba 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 ba. Bu ba ba bu. Hmm. Hmm. Dup. Bap. Ama işte buranınki çok iyi. Yani bu şey çok iyiydi bana göre. Aynen öyle. Şu ikisini alıyoruz. Ne olur ne olmaz. Yemek alıyoruz. Buğdayları sonra alacağım. Şurada nefes alıyoruz. Mesela geçenkinde hasar yemiştim. Gömülü hazine arttı zaten ama zaten nerede olduğunu biliyorum. Kitap ileride büyük bir masasına falan işimize yarayabilir. Şuradan buğdayları alacağım ekmek yapmak için.
Şimdi buradan çıkıp gömülü hazine haritasına doğru gidiyorum. Yap. Uhu. Gene aynı gömülü hazine haritası değil mi? Bakayım. Evet, aynısı. Ama galiba şuradan doğru gitmem gerekiyor olabilir. Bilmiyorum. Şu an bir tane var değil mi? Aynen. Bir elmas. Şuradan doğru gideceğim. Aa! Evet. Şurası. Hatta ilk açtığımda bir orman yangınına sebep olmayalım diye şuradaki çimenleri kırmıştım. Sıkıntı yok, küçük bir kasma. Aa, tamam, artık yangın çıkamaz. Aa, şöyle söylemeliyim. Aha, aynen öyle. Bu, ba, bu, bu. Tamam, zaten bundan sonrası şu blok olduğu çok belli. Yani eğer mesela elinizde gömülü hazine taşı yoksa ve yani böyle ayrık bir çakıl gördüyseniz büyük ihtimalle altında hazine haritası vardır ama benim beklemem lazım. Demirler, altın külçesi, denizin kalbi, pişmiş somonlar yemek için güzel oluyor. Ve şimdi yukarı. Artık pişmiş somon yiyebilirim. Ama şu an pişmiş somonlarımı harcamayacağım.
Kazma yapacağım bir tane. İkincisi Iron Pick başarımını direkt geçiyoruz. Sonra bir elmas kılıç, baltamı da demirden yapıyorum. Sonracığıma 4 tane ekmeğimi yapıyorum. Arkadaşlar bu arada sadece bundle ve envanter koru açık. Şu an her şey çok güzel. Yatak için yünü toplayalım. Evet, şurada tam 3 tane var. Bakayım. Aslında ya da yok ya, salla. Öldürelim, hem de yemek. Var ya, bununla kritik yediklerinde ölmelerine çok seviniyorum. <laughs> Bir tane Dexter öldürelim. Aa. Arkadaşlar siyah koyun neden öldürdüm? Yani, neyse. Almayacağım. <laughs> Aa, rahibe koyunu yok ettik. Yep. Canini. Şimdi ben bir kere buralarda kayıtı kapattı, kaydın açık olmadığını fark etmiştim. Bu yüzden buradan sonra ne yapacağımdan ben de emin değilim. Bundan sonra gerçekten tamamen şey olarak devam edecek. Bu arada CD isteyenler için de CD şu an yanında duruyor. Bu arada bu hile kodu değil. Bunu kendi hardcore dünyanızda da yapabilirsiniz. Aa, CD bilmeyen varsa zaten.
Şimdi şöyle güzel bir yer arıyorum. Ama aslında 15-20 dakikada olabilir şu an. Çünkü baktım 10 dakika oluyor ve şu an çok az şey becerebildik. Bundan sonra ama gerçekten. Bundan sonra bir tane büyük bir tane mağara bulmaya çalışıp demir set ya da elmas set almaya gideceğim. Ama şunları da almak gerekiyor. Aa, akşam oluyor. En azından yatağımız var. Aga be.
Açalım onu gel. Anneye götür onu.
Aga nedense kendimi şöyle, nedense kendimi şey böyle 10 milyon insan, 10 milyon izleyicim varmış da video çekiyormuş gibi hissediyorum. Yargılamayın beni. Evet. Yemek yedik sonra uyuyabildik. Neyse. Yep. <clears throat> Aa, bundle nasıl yapılıyordu ya? Unuttum. Neyse sonra bakarım. Aga şu an suyun yakınlarında olduğum için her yerde su mağarası var. Ben normal mağara istiyorum. Ben normal mağara istiyorum. Bekle bakayım ya, şurada su altı şeyi var mı? Su altına nefes almak istiyorum. Yokmuş. Normalde çıkıyordu be. Bu arada bu az önce baktığımız. Yani unutanlar için söyleyeyim ya. Unutanlar zaten Alzheimer'dır da. Alzheimer'dır da neyse. Uhu, du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Bir de şöyle göstereyim, yani gördüğünüz gibi komutlar açık değil ya da direkt give'le de açıklayabilirim. Gördüğünüz gibi komutlar kapalı komutlar. Ki ben normalde komutla oynayan bir insanım yani böyle. Mesela madene inip bir demir set için yeter, bir demir set kadar şey yaptığımda ve bir elmas bulduğumda hemen daha fazla bulmak için seyirci moduna geçmeye başlıyorum. Ama gördüğünüz gibi hileler kapalı. Hatta şöyle F3 F4 yapayım. Yani olmadı, hiç açılamadı. Bak aynı yerde dönüp dönüp duruyorum. Bu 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 bu. Görüşürüz. Aa.
Nusla mı gideceğim acaba ama yok, o zaman boğulmuşlar da saldırır. Boğulmuşlar burada saldırmıyor diye biliyorum tekne üzerindeyken. Saldırmıyor değil mi? Saldırmıyordur herhalde. Dude. Arkadaşlar bu arada yakında Valorant şeyleri de gelecek. Videolar da gelecek. Hatta bu sabah oynarken ilk ace'imi attım. İlk ace. Ace bilmeyenler için bela yani bela. Yep. Ben bir kere burayı gezmeden bırakmam arkadaşım. Bakar mısın? Aa, bırakmak istemiyorum, hayır. Hayır. Tridentim var. Lan tridentim var lan. Aa, hayır, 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 hayır. Kaç. Kaçamadık. Tamam. Okey. Tridentli vardı evet, alabilirdim ama neden ne almadım bilmiyorum. Ve şimdi bir tane daha tekne yapıp bu sefer aynı hataya düşmeme zamanı. Şurada okyanus antı olduğuna göre okyanus antından sağa doğru gideceğiz. Okyanus antından ama şöyle bir görelim de gidelim. Böyle uzaktan görelim sonra gidelim. Anıt. Ha, anıt şurada tamam. Anıt şurada. Du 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 du. Anini.
Evet. Ben yemek yiyeceğim. Sen değil misin? Tamam, hayır.
Mushroom Island mı? Mushroom Island. Mushroom Island. Mushroom Island. Mushroom Island mı? Ben mi yanlış görüyorum? Bu gayet ama ben tamam. Abartmayacağım tamam. Şimdi orada mob doğmuyor ama okyanusun ortasında bir kere bu.
Şimdi burada mob doğmamış ama bekle. Belki buraya sonra ismi düşebilir. Şöyle şunları açayım ki bu videodan dönüp geri bakabileyim burada olduğuna. Gayet de büyük bir tane Mushroom Island'da. Diğerleri gibi küçük değil. Ama harbiden Mushroom Island mı varmış burada yani? Garip bir... Hala da devam ediyor. What the hell? Ne oluyor lan? Aga. What the... Şu ne ya? Ha, bu arada az önce büyük ihtimalle mikrofon sesi azdır. Evet, mikrofon sesi azdır büyük ihtimalle. Azaltmışım onu. Neyse. Evet. Bundan sonra artık sese gerek yok. Var. Hadi ama ya. Ama hadi ya. Hadi ama. Çıkmayacak mısın? Yok musun yani sen bu işte? Yani sen bu işte yoksun. Galiba bu şuradaki bir su altı kırık portalı ve kara. İnşallah ada değildir. Ada olmasın. Bu arada aga bitirmeye çok yakın. Hadi lan. Tamam. Unuttuk az önce ne yaşandığını, tamam mı? Aa, a, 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 hop, hop, a, hop. Hayır, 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 hayır. Çık, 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 çık. Çık, çık. Bu arada fark etmişsinizdir. Mesela bir magma. Bir ona nasıl denk gelmedim ya. Ha. Mesela bak mesela magma bir geldiğimizde.
Arkadaşlar o tekneyi unutun. O tekne aga be. 10 tane kart harcadım da neyse o kadar da fazla şey değil. Bu arada şu arkadaşı da atalım. Onu zaten bulmuştuk. O inek. En besleyici şeylerden bir tanesi. Gece oluyor. Bap. Bap. Yep. Yep, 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 yep. Uyuduk. Seed gene burada duruyor. Aga bir insanın aldığı ilk başarım elmaslar olur mu ya? 21 dakika oldu diyor ama. Aga bir de bunun editi var ya. Ama mağarayı ben kapatmak istemiyorum. Kömür var mı? Aga elmas kazmam var. Kömürüm yok. Böyle bir şey olabilir mi ya? Du, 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 du. Du, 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 Aa, kısa yapmayacağım dedim. Yaptım. Pardon, uzun yapmayacağım dedim. Yaptım. Tam tersi olacak. Yani uzun. Şimdi birazcık katledelim. Aga bir köy bulamadık ya. Hoppa, hop, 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 hoppa, hop. Aa. Tamam, çıktık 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 çıktık. Yap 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 yap. Arkadaşlar anlaşma yapalım. Önümüzdeki 5 dakika içinde bir şey bulamazsam videoyu bitiriyorum. Aa, oraya gidersem yapı bulma ihtimalim sıfıra iner. Aa, bekle, bu da bir yapı. Aa, bu da bir yapı. Ulan. Lan kapatacak şeyim de yok. Çakılla kapatayım. Gerçekten o iki yapı şimdi mi çıkıyor? Gerçekten mi? Neyse. Devam. Alalım. Tamam buradan çıkıyoruz. Aga 28 olma. Aa, bu arada yapı oldu değil mi?
Oo, aga ben gene videomu kapatacağım ki bu arada artık yeter yani, evet. Şu an bir base yapmadık ama ikinci bölümde base'e devam edeceğiz. Sonra birazcık biz maden kazacağız. Ben maden aradım ama bulamadım da maden değilmiş. Peki. Çünkü hani gittikçe bunun editi uzayacak çünkü ben yeni kaç tane derim var lan? Deri. Kanka ben mi görmüyorum? Ha, tamam 12 deri. Ben görmüyorum. Aa, maden değil. Şura maden. Yep, bura maden. Ama işte meşale yok. Ne yapacaksın? Ha, burası doğru maden değilmiş. Aga. O yangını görmedik. O yangını görmedik. Hiçbirimiz görmedi o yangını. Arkadaşlar bir de bu video viral oluyormuş böyle. Bir anda böyle bayağı bir izleyicim kitlem artıyor. Neyse hayal kurmayalım artık. Ocean Monument bu. Yok değil. Şu bu şey boğulmuşların doğduğu yer aynen. Arkadaşlar sanırım bugün bu kadardı. Hı.
Yarın tam ha, burada blok yokmuş. O zaman yarın tam bu bloktan devam edeceğiz. Yarın değil, pardon, yarın değil, bir sonraki bölüm. Neyse. Evet arkadaşlar, görüşürüz.